Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Rise of Nations serisinin yeni bölümündeyiz. Bugün sizlere nasıl tank yapabilirsiniz onu öğreteceğim. Öncelikle birkaç tane fabrika kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakınız, şuradan Motor Factory ve Steel Manufactory. Bunların Türkçelerini bilmiyorum ama Steel'in Türkçesini bilmiyorum ama neyse işte bunlardan iki tane yapmanız gerekiyor. Bir tanesini buraya yapalım. Neresiymiş burası? Kaluga. Bir tanesini de Moskova'ya yapalım. Motor Factory. Evet, şimdi bunların olmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane fabrikamız kuruldu. Bu fabrika arkadaşlar tanklar için gerekli materyalleri veriyorlar. Ve bu fabrikaları kurmak için iki tane, hatta üç tane şeye ihtiyacınız var. Birincisi 5 tane demir. İkincisi 2 tane titanyum. Üçüncüsü de 2 tane tungsten. Bunların tabii ki Türkçelerini bilmiyorum. Neyse, şimdi şuradan bu fabrikaları yaptığımıza göre artık tank üretimine geçebiliriz. Öncelikle tank yapmak için arkadaşlar bir tane şehrinizin böyle 1 milyon tane şey bulması gerekiyor. 1 milyon, 1 milyon tane insan bulunması gerekiyor. Mesela benim Moskova 12 milyon. Ondan dolayı istediğim kadar tank yapabilirim. Mesela şimdi bir tane yapayım. Evet, şu an bir tane tank yapıyorum. Tank yapımı biraz asker yapımına göre daha uzun sürüyor. Ben burayı kesiyorum yine. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir tane tankımız hazır. Şu an 200 tane tank yaptık. Bir tane tank yapınca 200 tane tankımız oluyor. Şimdi şöyle hepsini seçelim. Ve böyle bir sürü tank yapalım. Ve evet, ben yine burayı kesiyorum. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an tam 4000 tane tankımız var. Bu 4000 tane tank bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar. Ve öncelikle size belirtmem gerekiyor ki 200 tane tank arkadaşlar galiba 10.000 tane askere denk geliyor. Yani çok iyi. Bayağı iyi. Şu an bizim 4000 tane tankımız olduğuna göre galiba 4 milyonluk bir şeyimiz var. 4 milyonluk asker kadar şeyimiz var yani. Gücümüz var. Şimdi bu tankların bu tanklar şey yapamıyor. Mesela şimdi burada kış var. Burada bayağı bir kış var. O zaman buraya yavaş gidiyor. Çünkü karlı kışlı yerlerde iyi gidemiyor. Bakın, görmüş olduğunuz gibi yavaşladı. Az önce buradan daha hızlı gidiyordu. Şimdi bakın. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı yavaşladı. Çünkü buralarda kış var ve tanklar kışta iyi gidemiyor. Ama askerler buradan daha hızlı gidebiliyor. Çünkü askerler her türlü yürüyebiliyor. Her neyse işte. Evet arkadaşlar, bugün size tank yapımını öğrettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.